Öğretim yılının bitmesine çok az bir süre kaldı. Keza son sınavlarımız da Mayıs sonu itibariyle başlıyor. Bu sınavlarımıza acaba tam olarak hazırlandık mı? Tabii ki okullarımızda öğretmenlerimiz büyük katkıda bulunuyorlar. Sorular çözüyorlar, konuları anlatıyorlar. Gelin son bir hazırlık aşamasında beraber olalım sizlerle. Son rötuşları beraber sizlerle paylaşalım. Canlı derslerimiz tamamen ücretsiz olup Instagram'dan, Google Meet'ten, Zoom'dan veya Microsoft Teams'ten yapılacaktır. Hikaye bölümünde, bu sayfanın hikaye bölümünde zaman dilimleri ne zaman yapılacağına dair açıklamalarda da bulunacağız. Artı okul sınavlarımızı destek verdiğimiz gibi AYT fizik ve TYT fizik için de devam ediyoruz. AYT fizikte yine sınavları olana kadar, yani YKS sınavı olana kadar zaman zaman nokta atış konu özetleriyle, problemlerle beraber olacağız. AYT fizik ve TYT fizik dalında da hepimize güzel günler gelsin ve de hepimize başarılı günler gelsin diyoruz. Ama unutmayalım, çalışmak, çalışmak ve düzenli çalışmak. Hiçbir şeyi aksatmadan düzenli çalışmak başarının gizli anahtarı değil, açık anahtarıdır. Allah'a ısmarladık.